Seçilen kişi, bu sadece bir video değil, sıradan bir mesaj değil. Bu Allah'tan sana gelen acil bir çağrı. Çünkü kaderinin perde arkasında bir şeyler oluyor. Belki birinden vazgeçmeyi düşünüyorsun ya da önemli birini kaybettiğini hissediyorsun ama Allah'ın sonsuz bilgeliğiyle şu an müdahale ettiğinin farkında değilsin. Bu uyarıyı göz ardı etme. Bazen Allah birini uzaklaştırdığında aslında seni koruyordur. Sessiz kaldığında daha büyük bir şeyin zeminini hazırlıyordur. Bugün duyacakların felaket ile yeni bir başlangıç arasındaki dönüm noktası olabilir. Dikkatli ol. Bu mesaj en sessiz dualarının cevabı olabilir. Bazı kapıların kapandığını, insanların uzaklaştığını ve yollarına beklenmedik bir sessizliğin çöktüğünü mü hissediyorsun? Bunu basit bir tesadüf veya ceza olarak görme. Bil ki Allah hayatında sessiz bir sapma olduğunda seçtiği kullarına işaretler gönderir. Görünmez olan en beklemediğin anda kendini göstermeye başlar. Uzaklaşma, engelleme, cevapların gelmemesi, tüm bunlar Allah'ın gözlerinin henüz göremediği bir şeyden seni koruyan merhameti olabilir. Sen planlar yaparken, adımlarını düzenlerken, insanları veya durumları hayal ederken, pusuda bekleyen bir düşman vardır, gizli tuzaklar kuran, şüpheler eken ve kalbini senin için yazılanlardan saptırmaya çalışan. Ama Allah sınırsız bilgeliğiyle tehlike sana ulaşmadan önce bile bir kaçış yolu hazırlamıştır. Birçok kişi uzaklaşmayı bir ceza olarak görür, önemli birini kaybettiklerinde veya beklenmedik engellemelerle karşılaştıklarında kendilerini reddedilmiş veya çaresiz hissederler. Ancak her uzaklaşma ceza değildir. Çoğu zaman ilahi merhametin en saf tezahürüdür. Koruyucu olan Allah, neyden uzaklaşman gerektiğini bilir, kalbin insani sınırlaması içinde anlamakta veya bırakması gerekeni tutmakta ısrar etse bile. Rasyonel anlayışın ışığında asla anlam ifade etmeyecek durumlar vardır, ancak inancın prizmasından bakıldığında netleşirler. Güven, Allah, süreç acı verici veya anlaşılmaz görünse bile daha büyük bir şeyi hazırlamadan önce asla bir şeyi almaz. Unutma, sen kapanan bir kapı için yas tutarken Allah senin için koruma pencereleri açıyor. Belki hayatının başka anlarında kendini cezalandırılmış, yalnız, ihanete uğramış veya reddedilmiş hissettin. Ve ancak daha sonra o sessizliğin, o yokluğun, ruhunun o kadar çok ihtiyacı olan kurtuluş olduğunu fark ettin. Kaç kez cezalandırıldığını sandın ama sonra çok daha kötü bir şeyden kurtarıldığını anladın. Zaman Allah'ın iyi niyetini ortaya çıkardı, ona güvenenleri asla terk etmez.
Yenilgi gibi görünen şey kurtuluşa dönüştü. Kayıp korunmaya dönüştü. Boşluk yeni bir başlangıç için bir yol oldu. Bu, dünyanın anlayışına meydan okuyan ilahi mantıktır. Allah ötesini görür, gizli tuzakları fark eder, senin ayırt edemediğin niyetleri anlar. Sadık kul, anlamasa bile güvenmeye çağrılır. Kendini sessizliğin kuşattığını hissedebilirsin, duanın duyulmadığını düşünebilirsin ama Allah'ın ilgisi aksamaz. O çoğu zaman kelimeler olmadan cevap verir, perde arkasında çalışır, seni görünmez tehlikelerden uzak, güvenli yollarda yönlendirir. Bugünün mesajı açık, uzaklaşma gibi görünen şey karşısında umutsuzluğa kapılma. Sessizlikte, yoklukta ve hatta engellemelerde merhamet olduğunu kabul et. Allah seni yolculuğun için olmayan yollardan, bereket getirmeyecek insanlardan, huzurunu tehdit edecek durumlardan koruyor. Sen boşluğu hissederken Allah zaten yeni bir bölüm yazıyor. Kalbin cevaplar için haykırıyorsa kendini güvene bırak. Geriye dönüp baktığında görünürdeki cezanın aslında bir koruma eylemi olduğunu fark ettiğin zamanları hatırla. Allah'ın görünmeyenine güven. Bugün anlamadığın şey yarın saf bir ilahi sevgi eylemi olarak hatırlanacak. Allah birini senin hayatından uzaklaştırdığında gözlerin görebildiğinin ötesinde her zaman daha büyük bir amaç vardır. Bazen insanların gittiğini veya bağların koptuğunu görmek acı vericidir ama hayatının tahtasındaki her hareket daha yüksek bir bilgelik tarafından yönetiliyor. Her uzaklaşma, reddedilme veya küçümseme işareti değildir. O, senin en değerli şeyini korumak için bir kalkan, bir koruma ve bir strateji olabilir. İmanın, inancın, Allah'a doğru yolculuğun, çoğu zaman mutluluğun, ilerlemen veya derinde, belki de sana ait olmayan sözlerin yerine getirilmesi için hayati olduğunu düşündüğün birine bağlanırsın. Allah insanları uzaklaştırır, kapıları kapatır ve senin planlarında olmayan, ancak onun planlarında olan mesafeler yaratır. Her ayrılığın ardında geleceği gören, kalbin sırlarını bilen ve seni asla olacağını hayal bile etmediğin kötülükten bile koruyan bir merhamet vardır. Vazgeçilmez gibi görünen şey, kalbini kaybetmemen, imanının bozulmaması, ruhunun yolunun güvende kalması için geri alınabilir. Kaç kez kendini kapanan kapıların, biten ilişkilerin, bozulan arkadaşlıkların veya açıklamasız dayatılan mesafelerin önünde buldun. Acıtmış olabilir, nedenini sorgulamana neden olmuş olabilir. Ama Allah unuttuğun dualara bile cevap verir.
Beklenmedik değişiklikler, giden insanlar, sona eren durumlar, tüm bunlar Allah'ın o gizli dualara, o sessiz koruma, istikrar, büyüme veya huzur isteğine verdiği cevaplar olabilir. Peygamber Muhammed'in kendisi de ayrılıklar ve ihanetler yaşadı. Zafer, koruma ve amacın yerine getirilmesi için acı verici uzaklaşmalar deneyimledi. Seçilen hiçbir kul bu deneyimlerden muaf değildir. Her uzaklaşma bir ders, bir koruma, sadece her varlığın bir lütuf olmadığını ve her yokluğun bir kayıp olmadığını kabul ettiğinde başlayan yeni bir döngüyü beraberinde getirir. Kendine sor, Allah'ın uzaklaştırmaya çalıştığı bir şeye veya birine tutunmakta ısrar ediyor musun? Bazen tutunma ısrarın, yeninin gelmesini engelleyen, restorasyonu durduran, vaatleri erteleyen şeydir. Kendine düşünme izni ver, ayrılık, uzaklaşma, kontrolünün dışında olan değişiklikler varsa, belki de Allah'ın ne yaptığını bilme zamanıdır. Yeniye yer aç, beklenmedik cevapları kabul et, Allah'ın korumasının anlaşılmasa bile işlemesine izin ver. Kalması kaderinde olmayan şeyi tutmaya çalışma. Güvenliğin Allah'ın yönlendirmesine güvenmekte, senin iyiliğin için kapatılan kapıları zorlamamakta yatar. Bazı vahiyler aceleye getirilmemiştir. Bu gerçekler üzerinde düşünmek ve daha ileri gitmek istersen ilahi sessizlik, Allah'ın bekleyişindeki manevi bilgelik adlı e-kitap, öğretilerden daha fazlasını taşır, amaçla yaşamak, kaynaklarını yönetmek ve duygusal ve manevi restorasyon deneyimi için ilahi stratejiler içerir. Bu baskı sadece sınırlı bir süre için mevcuttur. Link sabitlenmiş ilk yorumdadır. Etrafındaki her şeyin sessizliğe büründüğü anlar vardır. Hareketin olduğu yerde boşluk dolar ve sessizlik, sanki Allah tüm cevapları geri çekmiş gibi yankılanır. Ama aldanma, bu sessizlik umursamazlık, yokluk, terk edilme değildir. Bu yontma, ilgi ve gerçek dönüşümden önce gelen sessiz hazırlıktır. Allah, sonsuz merhametiyle seçtiği kulların derin yaralarını iyileştirmek, arzularını yeniden yönlendirmek ve ayırt etme yeteneklerini keskinleştirmek için sessizliği kullanır. Sessizliği kucaklamayı öğrenen kul, ince ama güçlü bir sürece açılır. Kimsenin görmediği yerde Allah'ın çalıştığı sessiz alandır. Hizadan çıkanları düzeltir, görünmez ağırlıkları alır, kötü etkileri uzaklaştırır, yaralananları yeniden inşa eder. Dünyanın gözünde yenilgi gibi görünen boşluk, aslında Allah'ın merhametinin gizli ama yoğun bir şekilde işlediği verimli bir alandır.
Peygamber Muhammed'in etrafındaki dünyanın müdahaleleri olmadan Allah'ı dinlemek için çölün sessizliğini aradığı örneğini düşün. Münzevi bir hayatta, yalnızlıkta, uzaklaşmada kalp ilahi sese karşı daha duyarlı hale gelir. Dünyanın gürültüsü durur, ruh sakinleşir ve manevi ayırt etme yeteneği güçlenir. Bu sessizlikte güvenmeyi, beklemeyi, her endişeyi anlık amacını anlamasa bile Allah'ın bilgeliğine teslim etmeyi öğrenirsin. Sessizliği bir reddetme olarak değil, sevginin ve ilginin bir ifadesi olarak görmene izin ver. Allah sessiz kaldığında daha büyük bir hasat için toprağı hazırlıyordur. Boşluk korumadır, güçlenme zamanıdır. İç gözlem ve güvenin yenilenmesi için bir davettir. Bazen ancak dünyanın gürültüsü kesildiğinde doğru yönü duyabilir, gizli olanı fark edebilir ve inancının kaynağına yeniden yaklaşabilirsin. Allah'ın sessizliği bir ceza değildir, kalkandır. Boşluk bir hüküm değildir, yontmadır. Bu duraklamada hayatına dökülen merhameti kelimelerle duyurulmasa bile kucaklamayı öğren. Duygularını, şüphelerini, belirsizliklerini teslim et. Sen fark etmesen bile Allah'ın çalıştığına güven. Eğer bu mesaj içinde bir şeyleri ateşlediyse ve onu başkalarına ulaştırmaya yardım etme çağrısı hissediyorsan, kanalın üyesi olabilirsin. Kişiselleştirilmiş emojilere ve üyeler için özel videolara erişimin olacak. Desteğin bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı oluyor. Veya bir süper teşekkürler bırakabilirsin. Buraya ekilen her tohum birinin mucizesinin bir parçası olur. Tüm bağışlar kanalın bakımı ve yeni videoların oluşturulması için kullanılır. Kur'an sayfalarında anlatılan her iman hikayesi, imtihanlar, kayıplar ve ayrılıklarla işaretlenmiştir. Seçilen hiçbir kul kaderin testlerinden kurtarılmamıştır. Ceza olarak değil, yükselişe davet olarak. Allah imtihanlara izin verdiğinde bu bir reddedilme işareti değil, bir güven işaretidir. O ayırır, uzaklaştırır ve dönüştürür. Çünkü dünyanın sadece sınırlama gördüğü yerde potansiyel görür. En büyük koruma çoğu zaman sürekli bir varlık değil, kulun kendisinin asla kendi başına terk etmeye cesaret edemeyeceği durumlardan, insanlardan ve yollardan uzaklaşmaktır. Kapılar kapandığında, ilişkiler açıklamasız bir şekilde koptuğunda kalp çalkalanır ve anlayış bocalır. Ama her kaybın içinde gizli bir bilgelik vardır. Bir kesik gibi görünen şey aslında bir aşıdır. Allah yeni meyvelerin doğması için kuru dalları buduyor. Bu anlarda inançta sağlam durman esastır.
Terk edilmeye reddedilmiş birinin gözüyle bakma, ancak daha büyük bir şeye hazırlanan birinin bilinciyle bak. Her engel, her kopuş, sona eren her döngü, manevi olgunluğa, ilahi karara tam güvene bir davettir. Kaç kez koruma dilediğini, yeni bir başlangıç dilediğini, gelecekteki acılardan korunmayı dilediğini düşün. Ve Allah senin tek başına kapatmaya cesaret edemeyeceğin kapıları kapatarak cevap verdi. Bilgelik bu dinamikte ortaya çıkar. Sen bir veda için yas tutarken Allah zaten koruma yollarını açıyor, seni büyüme getirmeyecek şeylerden kurtarıyor. Sabır, sabır ve hoşnutluk, rida, burada vazgeçilmez müttefikler haline gelir. Allah'ın kararını kabul eden kalp olgunlaşır, her imtihanın arkasındaki amacı görmeyi öğrenir ve insan kontrolünün dışında olan şeylerden sarsılmaz. Bil ki Allah her duaya cevap verir. Cevap sessizlik olsa bile. Sadık kul, her şey zıddına görünse bile beklemeye, güvenmeye, sebat etmeye çağrılır. Çoğu zaman en büyük mucize sessiz direnişte, cesur kabulde, mırıldanmayan sabırda gerçekleşir. Peygamberlerin hikayelerini hatırla, hepsi imtihanlarla karşılaştı, yalnızlığa katlandı. Uzaklaşmanın acısını deneyimledi ve bu deneyimler sayesinde yükseltildiler. Sır, imtihan karşısında umutsuzluğa kapılmamakta, ancak onda imanı güçlendirme, umudu arındırma ve karakteri yontma fırsatı görmekte yatar. Allah'ın bilgeliği her zaman kulun anlayışından daha büyüktür. Bugün gözyaşı olan, yarın şükür sebebi olacak. İmtihan döngüsü sonsuza kadar sürmez ama onun aracılığıyla kazanılan olgunluk kalıcıdır. Sabırla güçlenen kalp artık değişiklik rüzgarlarından korkmaz. Çünkü her şeyde Allah'ın var olduğunu öğrendi, yönlendiriyor, koruyor, cevap veriyor, sessizlikte bile. Hayatın bağlılıktan vazgeçmeyi istediği anlar vardır. Ayrılıklar ve değişiklikler karşısında boşluğun ağırlığını hissetmek doğaldır. Ancak her ayrılık bir ceza değildir. Bazıları aslında büyük bir kurtuluştur, diğerleri ise henüz gelecek olan şeye hazırlıktır. Allah kalplerde olanı bilir, her niyeti gözlemler, insan gözünden görünmeyen her hareketi fark eder. Allah'ın kararına güvenmek en yüksek tevekkül, teslimiyet ve güven şeklidir. O, senin henüz bilemeyeceğin şeyleri bilir ve yolculuğunu şu an anlaşılmaz görünen ancak doğru zamanda lütuf olarak ortaya çıkacak yollarda yönlendirir. Çoğu zaman sadık kul artık ilahi planın bir parçası olmayan insanları veya durumları yakınında tutmakta ısrar eder.
Uzaklaştırılan şeye tutunabilir, kaçan şeyi tutmaya çalışabilirsin, ancak net bir davet vardır. Kararla mücadele etmek yerine bilgelik iste. Biten bağlarda ısrar etmek yerine Allah'ın iradesini anlamak için dua et, daha önce sadece acı gördüğün yerde kurtuluşu fark etmek için açıklık ara ayırt etme yeteneği, Allah'ın huzurunda alçak gönüllülükle arayan, dua eden ve duran için bir hediyedir. Kur'an'a danış, peygamberlerin sözleri üzerinde düşün, bilge ve deneyimli insanlardan tavsiye al. Sadece duygusal dürtülerle hareket etme. Duygular dalgalanır ama Allah'ın bilgeliği sabittir. Her acı geri dönüşle iyileştirilmek için değildir. Bazıları olgunlaşmanın bir parçası olarak kabul edilmelidir. Her yokluk yerine konulmasını istemez. Bazıları sadece sessizlik, kabul ve inanç gerektirir. Kendini analiz etmek esastır. Yolundan uzaklaştırılan biri mi var? Açıklamasız bir şekilde sona eren bir durum mu var? Sorgulamak veya direnmek yerine duaya eğil, anlayış iste ve güven. Kayıp gibi görünen şey koruma olabilir. Son gibi gelen şey hazırlık olabilir. Allah'ın sessizliğini bir cevap olarak duymayı, ayrılıklarda bile Allah'ın elini görmeyi öğren. Danışan, düşünen ve bilgelik arayan asla yönsüz bırakılmaz. Dua et, kalbini işaretlere karşı duyarlı tut. Kur'an'a danış, en bilgelerin tavsiyeleri üzerinde düşün, beklenmedik kaynaklardan gelen cevaplara dikkat et. Acele kararlar verme veya sadece anlık dürtüyle hareket etme. Allah'tan gelen rehberliği bekle çünkü O sadık bir kulunu asla şaşkın veya çaresiz bırakmaz. Teslimiyet ve bilgelikle yönlendirilen bağlılıktan vazgeçme, hayatında gerçekten kalması kaderinde olan şeye yer açar. Anlamasan bile güven. Tüm adımları görmesen bile yürü. Çünkü sonunda Allah tarafından onaylanan her ayrılık içinde koruma, büyüme ve yeni lütuf ve başarı döngüleri için bir hazırlık vaadi taşır. Gidişler ve gelişlerin ortasında birçok ayrılık ve kapanan kapı arasında ince ama derinden dönüştürücü bir ayrıntı vardır. Bazen Allah yanında gerçek merhamet ve büyüme araçları olan insanları tutar. Onların varlığı tesadüfi değildir, ancak etrafındaki her şey istikrarsız göründüğünde yolculuğunu destekleyen ilahi ilginin bir parçasıdır. Bu bağlantılar sessiz bile olsa fırtınanın ortasındaki çapalar, destek, öğrenme ve koruma kaynakları gibidir. Kaç kez gidenin yokluğu için ağlarken kalan birini görmezden geldin veya küçümsedin? Allah'ın planıyla yanımızda sağlam kalan o sadık arkadaşlıkların, aile bireylerinin veya rehberlerin değerini her zaman fark etmeyiz.
Çoğu zaman bu insanlar çaresizlik anlarında yapılan duaların doğrudan cevabıdır. Kalkmak, teselli etmek, yönlendirmek ve korumak için araçlardır. Aynı şekilde Allah seni de bir başkasının hayatında en çok ihtiyaç duyduğu anda bir cevap olarak kullanabilir. Peygamber Muhammed ve sahabiler bunu yoğun bir şekilde yaşadılar. İçten arkadaşlıklar, güven üzerine kurulan ittifaklar, zorlukların ve manevi ilerleme için gerekli kopuşların ortasında kanıtlanan sadakat, dostluk, destek ve hatta zor vedaların hikayeleri her gerçek bağda Allah'ın imanı güçlendirmek ve yürüyüşü ilerletmek için çalıştığını gösterir. Düşünmek önemlidir. Herkes yolculuğunun bir sonraki seviyesinde seninle yürümeye hazır değildir. Bazı insanların gitmesi gerekiyordu çünkü döngüleri sona ermişti. Diğerleri ise büyüme süreci için gerekli oldukları için kalırlar. Yokluklar için kin besleme ya da artık anlam ifade etmeyen bağlar için kıskançlık duyma. Bunun yerine fırtınalara direnen bağlantılar için şükret, kalanlara değer ver, inancını ve kimliğini inşa eden bağları güçlendir. Çoğu zaman şükran daha da büyük lütufların kapısını açan şeydir. Sahip olduğun şeye değer verdiğinde, kalanların rolünü kabul ettiğinde ve başkaları için merhamet aracı haline geldiğinde, Allah senin etkinliğini artırır ve hayatındaki korumayı çoğaltır. Bir cevap ol, bir destek ol, birinin yolculuğunda bir ışık ol. Çünkü sonunda her iyilik eylemi katlanarak geri döner. Unutma, Allah tarafından korunan her bağ, bir hediye, bir kaynak, günlük hayat kılığına girmiş bir mucizedir. Kalanı tanımaya, ona değer vermeye ve onu beslemeye izin ver. İşte böyle sıradan olanı olağanüstüye dönüştürürsün ve diğer seçilenlerin hayatında da bir merhamet aracı olursun. Allah tarihin kontrolündeyken hiçbir acı döngüsü sonsuza kadar sürmez. İmtihan, ayrılık veya sessizlik ne kadar büyük olursa olsun, her acının bir amacı vardır ve her yara içinde şifanın tohumunu taşır. Sabreden, güvenen ve zorluklar karşısında vazgeçmeyenler için ilahi kararın bir parçası olarak rahatlama ve kurtuluş vaadi vardır. Şimdi sonsuz gibi görünen ayrılık süresi aslında daha büyük ve daha aydınlık bir şey için sessiz bir hazırlığın sadece başlangıcıdır. Unutmak önemlidir. Samimiyetle her şeyi Allah'ın ellerine teslim eden için ebedi bir engel yoktur.
Her gözyaşı, her bağlılıktan vazgeçme, sevgi ve güvenle yapılan her feragat, hayal edilemeyecek kadar çok lütufla ödüllendirilir. Allah her çabayı, acı karşısındaki her direnişi, anlamadan atılan her adımı gözlemler. O sabrı ödüllendirir, fedakarlığı onurlandırır ve kayıp gibi görüneni yeni bir zafer fırsatına dönüştürür. En büyük örnekler, en büyük imtihanların ortasında bile umudunu asla kaybetmeyen peygamberlerin hikayelerindedir. Her karanlık geceden sonra inananlar için şafak her zaman gelir. Allah'ın kararıyla kapanan her kapı, daha da büyük kapılara doğru bir yolculuğun başlangıcı olur. Sessizlik veya yalnızlık ne kadar sürerse sürsün, Allah'ın bilgeliği her zaman doğru zamanda kendini gösterir, vaat edilen rahatlamayı getirir, kaybedileni geri verir, güvenle sunulanı çoğaltır. Beklemenin ağırlığını hissediyorsan, kurtuluşun yakın olduğu kesinliğini canlı tut. Hizmet etmeye, sevmeye, Allah'ın ellerine emanet ettiği şeye sadık kalmaya devam et. İnançla bekle, umudunu koru, işaretler uzak görünse bile. Zafer, sebat edenlere vaat edilmiştir ve Allah aşkına dökülen hiçbir gözyaşı unutulmayacaktır. Çaban boşuna değil, sabrın ziyan olmayacak, İnan. Ayrılık zamanı sadece daha büyük bir zaferin hazırlığıdır. Yakında geriye dönüp baktığında, bugün kayıp gibi görünen şeyin aslında en büyük yükselişinin başlangıcı olduğunu göreceğine güven. Allah'ın bilgeliği mükemmeldir ve rahatlama vaadi sonuna kadar güvenmeye karar veren herkese aittir. Allah tarafından çizilen kadere gerçekten de teslim olma zamanı geldi. Yazılana karşı savaşma, ilahi bilgelik akışına direnme, gelecek korkusuyla geçmişe tutunma. Manevi olgunluğun en büyük işareti teslimiyettir. Anlayış istemek, değiştirilemeyecek olanı kabul etmek ve şimdi anlamasan bile Allah'ın senin için mükemmel bir şey çizdiğine güvenmek. Duanın yalvarma gücü, belirsizlik günlerinde daha da yoğunlaşır. Ellerini kaldır, kalbini aç, şüphelerini, acılarını, beklentilerini Allah'a anlat. Sürekli namazı ihmal etme. Namaz, ruh için bir kale ve yorgun ruh için bir besindir. Kendini Kur'an'ı incelemeye bırak. Çünkü sonuna kadar güvenmeye karar verenler için cevaplar, teselliler ve vaatler oradadır. Unutma. Kendini gerçekten teslim eden asla Allah tarafından terk edilmez. Kaybın büyüklüğü, sessizliğin uzunluğu, bekleme süresi ne olursa olsun, güvenini koyan her kul toplanır, korunur, iyileştirilir ve yükseltilir. Umut her gün yenilenmeli, gözler sadece imkansızlıkları görse bile bu, kendini doğrulamaya bir davettir. Yorumlarda Allah'a olan güvenini ilan et, daha fazla seçilen kişinin harekete geçmesi, daha fazla hayatın teselli ve yön bulması için bu videoyu paylaş. Bu mesajı yaymaya yardım et ve böylece bir dönüşüm ve umut aracı ol. Bugün kayıp gibi görünen şey, yarın en büyük yükselişinin başlangıcı olarak hatırlanacak. Zafer, güvenmeye, beklemeye ve sessizliğin ortasında bile hizmet etmeye devam etmeye karar verenlere vaat edilmiştir. Teslim ol, güven ve yürü. Çünkü Allah sonsuz merhametiyle kaderine samimi bir kalple teslim olanı asla terk etmez. Birçoğu için son olan şey, senin için Allah'ın dikkatli bakışları altında yeni bir mevsimin sadece başlangıcıdır. Yaşadığın her şey, ayrılıklar, kayıplar, sessizlikler ve yeni başlangıçlar, senin yükselişin için çizilen bir senaryonun parçasıdır. Şimdi, ilahi kararla şekillenen, sessizlikle yontulan ve yüce olanın bilgeliğiyle yeniden yönlendirilen birinin işaretini taşıyorsun. Arkanı pişmanlıkla, geleceğe korkuyla bakma. Kayıp, acı veya reddedilme gibi görünen şey, bir süre sonra büyümenin temeli sadece Allah'ın hazırlayabileceği bir zafere doğru ilk adım olarak hatırlanacak. Bugün daha derinden güvenmeye, yenilenmiş umutla beklemeye, imanla ayağa kalkmaya ve ilan etmeye çağrılıyorsun. Allah'ın izin verdiği her şey senin iyiliğin içindi. Bu mesajı paylaş. Başkalarının merhametlinin ellerinde olanlar için kesin bir ayrılık olmadığını anlamalarına yardımcı ol. Senin hikayen yeniden yazılıyor ve her gözyaşı, her bekleme ve her dua cevapsız kalmadı. Güven, sebat et, güvenini ilan et ve bilerek yürü. Zafer, Allah tarafından çizilen kadere tamamen teslim olanlara aittir.